Ben de PKS'den.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PKX'de oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Ben de geleceğim. Bekle.
Ela şöyle bir tutar mısın? Arkadaşlar şey verdi bana. Şöyle bir tutarsın. Bak. Arkadaşlar şey verdi bana. Bu hesap aslında unuttum. Adın neydi? Elvin'in hesabı arkadaşlar. Benim kendi hesabım daha iyi bundan. Ama Elvin de sağ olsun. Çünkü ben hem oynarken hem buradan çekemiyorum. Elvin'e arkadaşlar Elvin'e teşekkür ederim. Yani bu video onun için. Yani adını da Elvin için koyacağım zaten. Hayır, çarp çarp istemiyorum.
Çarpı.
Arkadaşlar size zırhların güçlerini göstereceğim. Bu önümdeki olduğum zırh hız koşturuyor. Böyle hızlı koşturuyor sizi.
Ahmet neredesin bu arada? Ben seni çok alacağım.
Ateş hızında. Arkanızdan da şeyler getir. Dur bir.
Ahmet bir yerde dursam diyorum. Gördüm seni, dur.
Şöyle. Arkadaşlar bir şey gelsin. Hah. Arkadaşlar bir ne, sen kimsin? Merhaba, bu Ela.
Merhaba.
Ela kedi yazmış.
<laughs>
Elvin sen de konuş bence. Çünkü sen verdin.
Evet.
Arkadaşlar sonraki videomda kendi hesabımdan yapmaya çalışacağım. Elvin, bu video Elvin yaptı yani diye düşünün.
Kısacası Elvin iPad'i ve Elvin hesabı diyelim.
Yani Elvin sayesinde yapıyorum arkadaşlar. Elvin olmazsa şu an YouTube yapamamıştık. Arkadaşlar bu da şey kostümü.
Uçma kostümü.
Uçuyorsunuz.
Uç uç uç.
Şöyle
Arkandan kalpler çıkıyor. Tutayım mı Ahmet bak.
arkadaşlar bakın böyle uçuyorsunuz. Dur.
İstiyorsan ben tutarım.
Tamam. Tamam böyle düz tutabilir misin böyle? Dur. Elini ha. Şimdi. Dur. Arkadaşlar bir
Bayağı zor oluyor yani
görünüyor mu?
videoları çekmek farklı hesaptan çok zor oluyor.
Arkadaşlar şimdi bakın. Bu uçuyor böyle. Ama bunu durduramıyorsunuz. Bakın. Bunu uçuyor ama durduramıyorsunuz. Ama yere de çakılmıyor. İşte böyle de bir zırh var.
Ahmet kendine doğru getirme ki gözükme.
Bir de böyle zırh var. Bu da yavaş çekimde indiriyor. Bakın. Böyle işte.
Ahmet elinden gözükme. Bir kız var sürekli
Neyse. Evet. İşte bu Ela'nın 100 elması verdiği, Elvin'in verdiği 100 elmasa kostüm ama ben dedim onlara 100 elmas vermeyin diye.
<laughs> Elvin'in. Evet sonra pişman oldum.
Zaten Neyse arkadaşlar.
Ela sen gözüküyorsun.
Neyse arkadaşlar.
Ahmet neredesin ya?
Neyse azıcık.
Ela sen gözükmüyorsun oyunda.
Neyse görün.
Şu an çok net bir şekilde gözüküyor. Ela oyunda gözüküyor.
Ela neredesin?
Burada görüntüsü
Ha, Tev evindesin. Gördüm. Arkadaşlar buradasın.
Hey! Arkanda, evet arkandayım.
Ela, bu Ela işte. Bu benim kuzenim. Kuzenim işte. Kuzenim onun bir çekil.
Ben de aldım ondan
Video kaç dakikalık olmuş?
3. Ahmet sen de benim karşıyımı çıkartabilirsin. Ben de aldım. Ondan üçlü zaten. Karşıyı değil, çantamdan.
Arkadaşlar bence hiç böyle yüzleri pırzı almayın.
Evet, çok pişman oldum.
Ha birazcık hayır. Arkadaşlar çıkalım bence hemen. Arkadaşlar size
Bende adminin motosikleti de var.
arkadaşlar onlar parayla aldı zaten.
Admin'in motosikleti arkadaşlar tükendi.
Ben de
Admin motosikleti bu sıfır yer çekimi güncellemesine almak isteyenler sıfır yer çekimi güncellemesini beklesinler.
Almak isteyenler başka bir zaman alabilir.
işte bu zırh da böyle zırh demeyelim de araba da güzel. Bu çok hızlı arkadaşlar. Bu en güzel de görünüşü. Yani motor biniyorsun.
Benim de kartopu atma şeyim var arkadaşlar. Ondan zaten üçlüye düştü. Yoksa beşliydi.
Zaten arkadaşlar yoksa altını al.
Ahmetciğim neredesin? Ahmet robotta buluşalım.
Altını bayağı.
Robotta buluşalım robotta. İşte arkadaşlar robota şimdi.
Arkadaşlar yok.
Aşağı.
Çok uzatmak istiyorum.
Robotta buluşalım robotta.
Ya robot da olmaz.
Bak en aşağı.
Arkadaşlar bu da bunun kar topu makinesi. Güzel bence.
Nerede buluşalım Ahmet?
Bak kar topu atıyor.
Gökdelende buluşalım, gökdelende.
Tamam. Ne?
Ben gökdelene geldim.
Böyle hızlı koşturuyor.
Gökdelen. Gökdelenin kapısındayım.
Bu zırhları da tanıtayım.
Gökdelen dediğim Ahmet bu arada bu.
Arkadaşlar bu zırhların hepsi var bende.
Elvin benim yüzüm gözüküyor mu?
Bak update zırhı var, ejderha zırhı var, kedi zırhı var, ayı zırhı var.
Hayır.
Hepsi var. Kedi zırhı iki tane atlatıyor. Ejderha zırhı böyle sizi bir anda kısa mesafede ani bir hızlandırıyor. Upgrade zırhını gördünüz.
Arkadaşlar.
Ayı zırhı da aynı uzay zırhı gibi. Neyse arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun.
Nerede bu?
Bay bay.